T R T'ye iki ödül daha. T R T Haber muhabirleri Zirve Üniversitesi'nce verilen basın ödüllerine layık görüldü.
T R T'nin habercilik anlayışı son yıllarda büyük ivme kaydetti. T R T Haber kanalı gerek son dakika gelişmeleri ve sıcak haberler konusunda, gerekse birbirinden güzel ve izlenirliği yüksek haber programlarıyla adından sıkça söz ettirmeye ve rakip haber kanallarını kıskandırmaya devam ediyor. T R T Haber'in başarısı doğal olarak ödülleri de beraberinde getiriyor. Üniversitelerin iletişim fakülteleri de T R T Haber'in başarısını tasdikliyor. İşte onlardan biri Zirve Üniversitesi'ydi. İletişim Fakültesi'nin basın kulübü tarafından verilen basın ödülleri sahiplerini buldu. Doğru ve hızlı habercilik alanında T R T Haber ödüle layık görüldü. T R T Gaziantep yurt muhabirlerinden Süleyman Doğan en iyi televizyon haberi dalında ödül kazandı.
Doğal bir davranıştır.
Abdullah Güven ise jüri özel ödülüne sahip oldu. T R T Gaziantep muhabirleri ödüllerini düzenlenen törenle aldı.
Bir süredir en çok